Bugün coşkulu, değerli bir kalabalık bir buluşmaya tanık olmanın gururu, mutluluğu ve heyecanını yaşıyoruz. Kattığınız değer, gösterdiğiniz özveri için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. ARSİYAD birlikte çok güçlü bir aile olduğunu her daim bize yaşatıyor. Böyle bir ailenin üyesi olmak büyük bir onur ve önemli bir ayrıcalık olduğuna inanıyorum.
Türkiye ekonomisinin en büyük sorunu enflasyondur. Bu sorun çözülmediği sürece belli dönemlerde benzer sorunlarla karşı karşıya kalma ihtimalimiz yüksek.